Tekrar merhaba, risk yönetimiyle karşınızdayız. Tabii koronavirüsüyle birlikte piyasalarda ciddi bir oynaklık yaşanıyor. Bu durumda hem kurumlar hem kişiler hem küçük hem büyük firmalar bu riski nasıl yönetecekler? Gedik Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Coşan Yeğenoğlu karşımda. Coşan Bey, iyi günler diliyorum.
Merhaba Zeliha Hanım.
Şimdi tabii piyasalarda risk o kadar arttı ki bu normal gözlemlenen bir şey değil. 2008'deki finansal risk ve finansal kriz başka bir boyuttaydı ama bu sağlıkla ilgili bir kriz ve ne zaman biteceği de belli değil. Kurda oynaklık da devam ediyor. Sadece kur değil, bütün Türk varlıkları, yabancı varlıklar. Burada risk yönetimi oldukça önemli bir hal almış oluyor.
Evet.
Çünkü süre belirsiz, hangi ürünün ne kadar tepki vereceği belirsiz. Öncelikle bununla başlayalım. Koronavirüs etkisiyle bu sağlık kriziyle birlikte finansal piyasalarda nasıl bir koruma yapmak gerekiyor sizce?
Şimdi isterseniz şöyle başlayalım. Biz hep sizinle olan programlarda, sizin kanaldaki programlarda finansal riskleri konuştuk. Aslında şirketlerin birçok riski var ve bunları yönetmek için farklı farklı enstrümanlar kullanıyorlar veya planlar yapıyorlar. Mesela şöyle özetleyeyim, bugüne kadar birçok şirketin yangın için, deprem için veya bir terör olayı için çeşitli planları vardı. Yani siz şirkette bir yangın olduğu zaman hangi kişinin ne yapacağını çok net biliyordunuz. Bununla ilgili çokça muhtemelen tatbikatlar da yapılmıştı. Ama hiçbir şirkette salgın hastalıkla ilgili bir risk yönetimi veya bu durumda ne yapılacağı ile ilgili hazırlanmış bir doküman yoktu. Görev tanımları belli değildi. Bu salgının ardından aslında hayatımıza farklı risklerin nasıl yönetilmesi gerektiği veya bunlarla ilgili planlamaların nasıl yapılması gerektiği ile ilgili birçok aslında argüman oluştu. Baktığınız zaman mesela Gedik Yatırım olarak biz Türkiye'de vaka görülmesinden 3-4 hafta önce bunun çalışmalarına başlamıştık. Ve Sayın Bakan'ın, Sağlık Bakanı'nın vakayı açıklamasının ardından da hızlı şekilde aksiyon alabildik. Dolayısıyla bunu aslında nereye bağlayacağım? Hep yayınlarda şundan bahsettim. Riskleri yönetebilmeniz için öncelikle bir planınızın olması gerekiyor. Biz hep bunu anlatırken öncesinde finansal piyasalar tarafında bunu oyun planı diye anlatmıştık. Şimdi koronavirüsle ilgili şirketlerin oyun planı öne çıkıyor. Bu riski nasıl yönetebilecekleri öne çıkıyor. Dolayısıyla baktığınız zaman aslında finansal piyasalara yansımalarını da yönetmek için şirketlerin öncelikle ne yapacağını belirliyor olmaları bugüne kadar gerekiyordu.
Sizin de söylediğiniz gibi daha önce görmediğimiz bir durum ve kimsenin tahmin etmediği, risk planlarının içine dahil etmediği bir durumla karşı karşıyayız. Ve biz aslında piyasaları yorumlarken hep istatistiki verilerden faydalanırız. Bu virüs de ilk çıktığında ağırlıklı olarak SARS virüsüyle kıyaslanıyordu. Ama geldiğimiz noktada SARS'ta yanlış hatırlamıyorsam 780 kişi civarında kişi hayatını kaybetmişti. Ancak dün itibariyle ne yazık ki koronavirüste hayatını kaybeden kişi sayısı 50 bini aştı dünya genelinde. Ve Aralık ayında Çin'de bu virüs ortaya çıktığında hep konuşulan planlar şuydu. Evet, Çin'in ekonomisi bozulacak ama Çin'deki ekonomik bozulma sebebiyle dünyanın kalanı nasıl etkilenecek? Hep bu konuşuluyordu. Hatta televizyon kanallarında Türkiye için bunun Türkiye'ye olumlu yansıyacağını söyleyen yorumcular da görüyorduk. Dolayısıyla böyle olumsuz bir olayın ben hiç kimseye sadece Çin'le sınırlı kalsaydı bile çok fazla olumlu yansıyabileceğini düşünmüyordum. O zamanki yayınlarda da konuştuğumuz üzere özellikle turizm tarafında ciddi problem yaşanabileceğini düşünüyordum. Şimdi geldiğimiz noktada ne yazık ki bu dünyanın tamamına yayıldığı için ciddi anlamda bütün dünya ekonomisini olumsuz etkilemiş durumda. Hal böyle olunca da herkes ne yapacağına bakıyor. Sizin söylediğiniz gibi kurda çok hızlı bir yukarıya hareket gördük. 6.70'leri şu anda tekrar zorluyoruz. Sadece kur tarafında değil, aslına baktığınız zaman faiz ve volatilite tarafında da çok hızlı yukarı geldik. Dolayısıyla siz kendi riskinizi yönetmek için çeşitli enstrümanlar kullandığınızda alacağınız fiyatlar sağlıklı olmaktan uzaklaştı. Özellikle bu yılın başlarına doğru BDDK tarafından alınan ve bankaların swap limitlerini kısıtlayan, zaten kısıtlanmıştı ama %25'ten %10'a indirmeleri sebebiyle yurt dışı taraftaki faiz piyasasıyla yurt içi taraftaki TL'ye uygulanan faiz piyasası oldukça farklılık arz etmeye başladı. Dün yurt dışı tarafta TL faizlerin gecelikte %60'ların üzerine çıktığını gördük. Bunu 3 ay vadeye gittiğiniz zaman %25-%30 seviyelerini gördük. Biraz daha öteye gidip bir senelik faizlere baktığınızda da sabah itibariyle %17 seviyesinde işlemler geçiyordu. Ama ben yayına hemen bağlanmadan önce tekrar grafiğe baktığımda mesela gecelik faizlerin tekrar normal seviyelerine yurt dışı tarafta da geldiğini gördük. Bu bizim için neden önemli? Hem ithalatçı hem ihracatçı için kendine hedge edeceği vakit bir fiyat aldığında eğer forward yapıyorsa vadedeki fiyat hesaplanırken tamamıyla faiz kullanılarak vadedeki fiyata ulaşılıyor. Dolayısıyla bu ihracatçılar açısından bu kadar yüksek faizlerin yurt dışında trade ediyor olması, eğer bu ihracatçı firmaların çalıştığı kurumların yurt dışına bir aksesi varsa bundan faydalanabilecekleri anlamına geliyor ama sanırım şu anda ihracatçı için bir hedging, en azından kur tarafındaki gelirlerini nasıl yönetebileceğini konuşmak çok mantıklı değil. Çünkü ihracatçının bu sene artık böyle bir geliri var mı yok mu aslında en büyük soru işareti bu noktada. Baktığınız zaman ithalatçı açısından biraz daha kuru ne yapacağını konuşmamız önemli noktaya geliyor. Burada da baktığınız zaman ciddi anlamda maliyetlerin yükseldiğini görüyoruz. Hem spot fiyat yükseldi. Yani bundan bir ay önceyi konuşurken 6-6.20 arasında gidip gelen dolar TL kuru bir anda 6.70'lere kadar yükseldi. Dün bahsettiğim o yurt dışındaki TL faizlerin yukarı gelmesi sebebiyle evet bir miktar dolar TL'de aşağı geldik ama bu aşağı geliş sabah saatlerinde tekrar 6.70'lere doğru bir harekete bıraktı kendini. Dolayısıyla burada ithalatçı açısından ciddi anlamda hedge etmesi gerekiyorsa kendini ciddi bir maliyete katlanması gerekiyor. Bizim hep söylediğimiz konu şu, bu iş yani yayını açarken de bu oyun planından bahsetmemin sebebi de şuydu. Siz eğer ne yapacağınızı baştan planlayıp ne zaman hangi aksiyonu alacağınızı biliyorsanız ve bunu düzenli olarak yapıyorsanız bu ani hareketler sizi etkilemiyor. Bizim kendi müşterilerimizde gördüğümüz bu işi sürekli olarak yapan firmalar her ne kadar kurda hızlı hareket olsa da bundan ciddi anlamda etkilenmeden bir şekilde risklerini yönetebiliyorlar.
Şimdi böyle durumlarda genelde ne derdik biz? Risk yönetirken işte sepetleri ayrı ayrı koyalım yumurtaları ve işte bazı ürünlerden bahsederdi yatırım tarafında şirketler. Altında hep bunun içinde olurdu. Şimdi fakat bu durum biraz daha farklılaştı. Altın güvenli liman efekti dediğimiz o klasik zincirleme kelimeyi, cümleyi kullandım ama bu sefer çok tutturamadı. Daha fazla likitte kalma arzusunu gördük. Swap'tan dolayı, Fed'in mesela swaplarından dolayı daha fazla artış var likitte. İnsanlar biraz daha likite dönmeye çalıştı dünyada. Şimdi peki böyle günlerde, böyle durumlarda tabii ki böyle bir durum için bir plan yoktu. Ama hangi ürünlere yönlenmek gerekiyor? En azından şu 3 aylık vadede gördüğünüz nedir?
Şimdi şunu söyleyebilirim. Dediğiniz gibi biz bir dünya genelinde risk algısında, daha doğrusu risk iştahında bir düşüş gördüğümüz zaman, piyasada bir tedirginlik olduğu zaman ciddi anlamda altın fiyatlarının yukarıya gittiğini görüyorduk.
Ama geldiğimiz noktada sizin de söylediğiniz gibi bu daha önce yaşanmamış bir durum. Dolayısıyla sizin aslında kasanızda duran altının şu an size bir faydası yok. Ve mümkün olduğunca en sıkışık dönemde kullanabileceğiniz, en likit harcayabileceğiniz varlığa yöneliyorsunuz. Bu da genel olarak şu anda Amerika'nın durumu tüm dünya genelinde ülkeler arasında belki en vahim durumda olmasına karşın Amerikan doları dünya üzerinde en rahat harcayabileceğiniz, en azından bir ürün alırken en kolay kabul ettirebileceğiniz para veya neyle değiş tokuş yapıyorsanız o. Dolayısıyla altındaki düşüşün görmemizin sebebi insanlar ellerindeki altını da satıp ciddi anlamda dolara döndüler. Biliyorsunuz tüm dünyada aslında düğün sebebiyle de altına ciddi bir talep var ama bu dönem düğün de yapılamıyor. Dolayısıyla orada da talep azaldı. Altında bir miktar aşağı gidiş gördük ama siz bir firma olarak eğer kuyumcu değilseniz veya kıymetli maden ticaretiyle uğraşmıyorsanız aslında risk yönetimi açısından altın sizin için çok önemli değil. Burada sepet yapmak evet önemli ama bir getiri amacıyla yatırım yapan kişiler için bu sepet yapmak önemli. Şirketler anlamında baktığınız zaman burada ciddi anlamda volatilitenin yüksek olması sebebiyle eğer bir getiri elde etmek istiyorsanız size fırsat sunan bir piyasa ama buna karşılık risklerin de çok yüksek olduğu bir durum var. Dolayısıyla şirket olarak baktığınız zaman siz neler yapabilirsiniz? Şimdi ihracatçıysanız öncelikle bu ihracat gelirlerinizin devam edip etmeyeceğine emin olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bunun riskini hedge etme konusu belki ikinci planda kalabilir şu anda. Siz malınızı satabilin, paranızı alabilin bu piyasada. Sizin için aslında önemli olan bu. Kur aşağı gider, yukarı gider. Biraz daha sular durulduğunda burada bir şeyler yapılabilir. Ama şu anki esas bence problemi döviz borcu olanlar ya da ithalatçılar yaşıyor. Çünkü az önce anlattığım faizdeki volatilitenin çok yukarı gelmesinin sebebiyle ciddi anlamda kendini hedge etmek isteyenlerin maliyeti yukarıya geldi. Burada da baktığınız zaman ben ithalatçı müşterilerimize şunu önerebilirim ve bizi izleyenlere. Siz şu anda forward yaparsanız muhtemelen yurt içindeki bir bankadan yapacaksınız. Ve bunu yaparken kullanılacak olan faizler belki yurt dışı piyasadaki yükselmiş olan faizler değil ama bu piyasadaki tedirginliği yurt içinde fiyatlarken de bankalar size yansıtıyor olacak. Dolayısıyla bu noktada siz direkt forward fiyat almak yerine eğer limitiniz varsa bankada Türk lirası kredi kullanıp Dolarınızı veya euronuzu hangi para birimine ihtiyacınız varsa yabancı paradan onu bugünden alıp vadeye kadar elinizde tutmanız maliyet açısından sizin için daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Buradaki önemli nokta şu, ciddi anlamda firmaların kredi maliyetleri de yükselecek. Ama forward fiyatlar niye etkiliyor aslında faiz, onu da ben açıklayayım. Siz eğer bu benim söylediğimi kendiniz de yapabilirsiniz ama siz bunu bir banka aracılığıyla veya bizimle yapıyorsanız temel olarak forward'ın mantığında şu yatıyor. Siz vadede diyelim ki Haziran sonunda 100 bin dolara ihtiyacınız var ve gidip bir yerle işlem bağlıyorsunuz.
Evet.
Ben 100 bin dolar alacağım diyorsunuz. İşlem bağlayan kurum teorik olarak yaptığı şey bugün o doları alıyor, almak için de bir fonlama kullanıyor.
Hı hı.
Fonlama maliyetini üzerine ekleyip size vade sonundaki kurunuz bu diyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu siz sentetik olarak eğer kredi line'larınız varsa kendiniz de yapabilirsiniz.
Şimdi birazdan döneceğim size ama Jim Rogers dün Bloomberg HT'ye konuk oldu. Önemli açıklamalar yaptı. Türkiye ekonomisiyle ilgili açıklamaları da var. Bir izleyelim.
Had a bad time because of too much debt.
2008 yılında kötü bir zaman geçirdik çünkü çok fazla borç vardı.
Since then, the debt has gone much, much, much higher everywhere in the world.
O zamandan beri borç çok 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 daha arttı.
How can it not be worse?
Dünyadaki her yerde borç daha arttı. Buna ne kadar kötü olmayabilir ki zaten?
We know that the debt levels are really high, but it seems sustainable.
Biliyoruz ki borç seviyeleri gerçekten çok yüksek ancak görünüşe göre sürdürülebilirdi aslında.
Why isn't it right now?
Neden tam olarak şu an?
Why wasn't it sustainable in 2008 then?
2008'de sürdürülebilir değil miydi?
You know, 2008, it was not sustainable. Governments came along, printed a lot of money, spent a lot of money, and bailed out the system for a while.
2008'de sürdürülebilir değildi. Hükümetler ortaya çıktı, para bastı, çok fazla para harcadı ve sistemi kurtardı.
But it's artificial, I tell you.
Ancak şu an bunun sonsuza kadar sürmeyeceğini biliyoruz.
It is not going to last. When you borrow a lot of money and print a lot of money, someday you have to pay the piper.
Çok fazla borç alırsanız, çok fazla para basarsanız bir noktada onu ödemeniz gerekir ve o gün geldi.
Someday is here. Someday is coming, and it's going to be worse than 2008, worse than any in your lifetime, because it is so much worse now.
O gün geliyor ve çok kötü olacak. 2008'den daha kötü olacak. Sizin hayat boyu gördüğünüzün en kötüsü olacak çünkü çok çok daha kötü bir durumdayız şu an.
When we last spoke to you, you just said that central banks were doing wrong, going wrong by making the strengthening and also by printing that much of that amount of money.
Pekala, en son sizinle son konuştuğum zaman merkez bankaları yanlış yapıyor dediniz, yanlış yöne gidiyor demiştiniz. Güçlenmelerek ya da o kadar fazla para basarak, o kadar fazla oranda para basarak yanlış yapıyor demiştiniz.
And why do you see them right now?
Onları şu an nerede görüyorsunuz?
As you know, the United States alone has increased its debt by
Bildiğiniz gibi ABD yalnızca borcunu arttırdı.
over $2 trillion to the trillion dollars right now as we speak.
2 trilyonun üzerine çıkardı.
And the central bank in America is printing huge amounts of money.
Ve şu an olan bu. Biz şu an konuşuyoruz ve ABD'deki Merkez Bankası para basıyor. Çok fazla para basıyor.
But not just in America, Japan, Europe, Turkey, everywhere.
Sadece Amerika'da da bu durum böyle değil. Japonya'da, Avrupa'da, Türkiye'de her yerde durum bu.
Governments and central banks are printing a lot of money and spending a lot of money.
Hükümetler ve merkez bankaları çok fazla para basıyor ve para harcıyor.
This may work for a while. It may cause a rally, but it's going to make everything worse.
Bu bir süre işe yarayabilir. Bir ralliye sebep olabilir bu. Ancak bu her şeyi daha da kötüleştirecektir.
I have children. My children
Ben yani şu an kötü bir zamana doğru gittiğimizi görüyorum.
There's so much debt being borrowed and money being printed.
Çünkü çok fazla borç var ve çok fazla para basılıyor ve harcanıyor.
This is not the way the world is supposed to work.
Bu dünyanın çalışma şekli olmamalı.
So, Jim, what's your solution for this?
Jim, pekala, bunun için sizin önerdiğiniz çözüm ne?
My solution is what's always happening in bear markets and recessions for hundreds of years.
Benim çözümüm her zaman olan şey, ayı piyasaları, resesyonlar, yüzyıllarca olan şey.
Recessions are terrible.
Resesyonlar çok kötüdür zaten, hiç kimse bunlardan hoşlanmaz ancak sistemi temizlerler, aşırı olanları temizlerler.
Nobody likes them, but they do clean out the system. They clean out excesses. When excesses develop, a recession comes along, people who made mistakes wiped out and lose money and they start over.
Böyle bir fazlalık olduğu zaman resesyon gelir, insanlar yanlış yapar ve sistemden çıkar, paralarını kaybederler.
It's not fun, but governments now have public works programs, employment insurance, they can help people get through it.
Ancak hükümetler şimdi kamu programları yapıyorlar, işsizlik güvenceleri veriyorlar ve birkaç ayda hepsinin bittiğini görürsünüz.
And in a few months or a year or two, it's over. We start over.
En baştan başlayacağız.
Evet Coşan Bey, şimdi görüldüğü gibi Jim Rogers resesyon konusunda aslında olumlu bırakmak gerekiyor. Temizlik yapar sistemde diyor. Şimdi önümüzdeki süreçte eğer dünyada bir durgunluk, bir daralma beklentisi var ise yatırımcının bunun bireysel de olabilir, bireysel ayrı tabii ayrı bir konu, kurumsal da olabilir. Olasılıklar dahilinde resesyona karşı, depresyona karşı, stagflasyona karşı risklerini nasıl belirleyip nasıl önlem alacaklar? Çok kapsamlı bir soru oldu biliyorum ama en azından bir iki cümle de alırsak.
Şimdi şöyle söyleyeyim, dünkü yayında açılımda bahsettiği gibi aslında bu yüksek borçluluk sürdürülebilir bir borçluluktu. Jim Rogers'ın bahsettiği bu aslında doğal seleksiyon. İşlerini iyi yöneten firmalar veya şahıslar bu problemli dönemleri genellikle güçlenerek atlatıyorlar. Ama ne zaman ki eğer planlamanızda hata varsa, işlerinizde, yönetiminde bir zaaf varsa böyle dönemlerde ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorsunuz. Genel olarak baktığınız zaman evet bu döndürülebilir bir borçlu, bu kadar yüksek borçluluk ama geliriniz olduğu sürece. Şu andaki en büyük problem dünyada insanların gelirinin devam etmeyeceği, bu şahıslar için de geçerli, şirketler için de geçerli. Herkes için çok büyük bir soru işareti. Çünkü dediğim gibi bu daha önce yaşanmamış bir durum. Dolayısıyla istatistiki olarak bakıp şu kadar sürede aşarız, böyle büyürüz, şöyle küçülür gibi bir öngörüde bulunmak şu an için mümkün değil. Biraz gidişata bırakmış durumdayız kendimizi. Dolayısıyla bireylerin de şirketlerin de gelirlerinin ne sürede devam edebileceği burada çok büyük soru işareti. Bu sebeple de evet bireyler noktasında hükümetler onlara muhtemelen destek olacaktır. Büyük şirketler için eğer hükümetinizin yeterli fonu varsa burada kullanabilecek, büyük şirketlere de ciddi anlamda büyük veya KOBİ'lere Ciddi anlamda bir destek burada sağlanacaktır. Dolayısıyla bu borçluluğun sürdürülebilmesi, devam edebilmesi bir miktar daha mümkün olur. Bizim yurt içi tarafta baktığınız zaman bireyler için bankalar mevcut kredilerin ödemelerini ertelediğini görüyoruz. Firmalar için çeşitli destek paketi açıklıyor firmalar kredi anlamında. Bunların hem faizleri daha makul piyasa koşullarına göre. Mesela bu haftanın başında bir ekonomik istikrar kalkanı kredi paketi açıklandı. Bu öncelikle kamu bankaları aracılığıyla veriliyordu ama özel bankalar da buna dahil oldular. Şu anda KGF destekli işe destek kredisi diye bir paket daha var. Bunda faizi uygun ve vadesi de uzun. Ama bunların biraz daha şekillenmesi gerekiyor. Bankalarla da konuştuğumuzda şu an aslında şartlar belli değil. Bu saydığım iki kredi paketinde de şirketlere kullanılabilecek. Kredi süresi boyunca istihdam seviyenizi korumanız bekleniyor. Dolayısıyla işçi çıkarmayacaksınız. Ama çıkarılırsa mesela bunun cezası ne olacak? Henüz netleşmemiş durumda. Ciddi anlamda yani piyasada soru işaretleri kafalarda çok fazla. Dolayısıyla bunların biraz şekillenmesi gerekiyor. Şekillendikten sonra da ben işlerin biraz daha yoluna girebileceğini düşünüyorum. En azından destek paketleriyle nasıl şirketler kendilerini planlayabilirler, biraz daha önlerini görebiliyor olacaklar.
Peki riskten korunmanın maliyeti de zaman zaman artıyor. Bu ne zaman artıyor? Doğru zaman ne zaman? Onu da belirlemek zor mu sizce?
Şöyle söyleyeyim, eğer riskten korunmak için bir işlem yapıyorsanız doğru zaman her zaman. Şöyle açıklayayım size, bir fabrikanız olduğunuzu varsayın veya bu eviniz için de geçerli olabilir. Siz her sene bir yangın sigortası yapıyorsunuz. Ve şunu düşünmüyorsunuz, ya önümüzdeki sene yangın çıkmaz, ben bu sene yaptırmayayım ama bu sene havalar ısındı, yangın çıkabilir, ben yaptırayım. Siz sürekli her sene fabrikanız varsa bunun yangın sigortasını yeniliyorsunuz. Ama iş finansal riskleri yönetme tarafına geldiği zaman nedense hep işte alması gereken kur ne zaman yukarı çıkacaksa o zaman işlem yapmaya çalışıyor. Satması gereken de artık daha fazla çıkacağını düşünmediği noktada veya daha aşağı gelme beklentisi varsa bir işlem yapmaya çalışıyor. Aslında siz bunu kendi rutininize uydurursanız, nasıl her sene arabanızın kaskosunu yeniliyorsunuz ve sene sonunda ben kaza yapmadım diye üzülmüyorsanız, bu finansal taraftaki işlemleri de bir sigorta mantığıyla değerlendirmek lazım. Dolayısıyla bunu her zaman sizin normal günlük işleyişiniz içine koymanız lazım.
Ve bununla ilgili planları önceden belirlemeniz lazım. Çünkü bu tamamen davranışsal finansa giriyor ama doğru zamanı insan ne yazık ki çok kolay belirleyemiyor. Sizin belli rutinleriniz yoksa risk yönetimi konusunda çok panikle hareket edebiliyorsunuz. Kur 6'dan 6.70'e çıktığında eyvah benim dolar almam lazım veya eyvah benim döviz borcum var, bunlara bir şey yapmam lazım diye çok yüksek maliyetlerle işlem yapmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla işin sonunda yaptığınız sigorta işlemlerinden de size çok maliyetli olduğu için hiçbir şekilde memnun olmuyorsunuz. Ama siz rutin olarak bunu yapmaya devam ederseniz ciddi anlamda uygun maliyetlerle kendinizi sigortalama şansınıza kavuşursunuz. Böyle belirsiz dönemlerde de kafanızı yastığa rahat koyabilirsiniz.
Peki kriz sonrası hedge mekanizmalarından da biraz bahsedelim son 2 dakikamız. Çünkü genellikle Türkiye'de kurumlar çok hedge konusunda çok ne diyeyim istekli olmuyor ya da kullanmıyorlar. Şu dönemde arttı mı bu hedge mekanizmasını kullanan kurumlar?
Aslında bu koronavirüs döneminde biraz düştüğünü söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi belirsizlik çok fazla ve nasıl gideceğini kimse öngöremiyor. Ve aslında şirketler biraz daha finansal faaliyetlerinden ziyade normal günlük operasyonel işleyişine biraz daha önem vermiş durumdalar. Çünkü hiçbirimizin alışık olmadığı bir durum. İşte ben bugün evdeyim, uzaktan çalışıyorum. Bizim şirketin de %70'i evden çalışıyor şu anda. Birçok şirkette bu aynı. Hatta tamamı evden çalışan şirketler var. Biraz daha günlük operasyonun nasıl döneceğini ayarlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla finansal taraftaki risklerden biraz daha uzaklaştılar. Bu sorun geçtikten sonra da bence finansal piyasalar ciddi bir ivme alacak. Ama bu sorunları ne zaman atlatabileceğimizi de kesin olarak kestiremiyoruz. Bence şu anda şirketler için en önemli olan, evet buradaki risklerini yönetmeleri önemli ama şirketlerin parayla birlikte aslında en büyük kaynağı insan kaynağı. Mesela Toyota basına yansıdığı için söyleyebilirim. Burada işçilere bir işten çıkarmama güvencesi ve maaş ödeyeceğini belirtmesi sebebiyle ciddi anlamda puan toplamış durumda. Ben de şanslı şirketlerden birinde çalıştığımı düşünüyorum. Hem bu durumdan minimum işlerimiz etkilendi. Hem de baktığınız zaman ciddi bir yönetim açısından da biz de arkadaşlarımıza destek oluyoruz. Biz de bizim üstümüzdeki yönetimden gerekli desteği görüyoruz. Bence bu dönemde aslında şirketlerin fokuslanması gereken konulardan biri de insan kaynağının stresini nasıl azaltabileceği. Çünkü hepimiz ciddi anlamda kaygılı bir şekilde yaşıyoruz ve bunu nasıl çözümleriz, biraz daha insanları nasıl mutlu ederiz? Bence önümüzdeki dönemde bu süreç atlatıldıktan sonra şirketlerin ileriye gitmesinde, iyi insan kaynağına ulaşmasında bence bu dönem çok kritik bir dönem ve şirketler tarafından iyi kullanılırsa ileriki dönemdeki büyümede de ciddi anlamda avantaj sağlayabilir.
Evet. Gedik Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Coşan Yeğenoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim Coşan Bey katılımınız için diyelim ve risk yönetimini burada sona erdirelim. Hoşçakalın.